Günaydın herkese. Biz bugün gözümüzü Sakarya'da açtık. Şu anda Amine Rüya'nın odasındayız. Şöyle göstereyim. Aslında Şule'yi, Hasan'ı bilenler var içinizde. Onlar Sakarya'ya taşındılar Hasan'ın işi dolayısıyla. Biz de onlara böyle iki günlüğüne kalmaya geldik. Feyzalar da var şu anda. Amine Rüya'nın balkonunda oynuyoruz. Güzel bir hafta sonu olacağını düşündüğüm için vlog başlatmak istedim. Bize de anı hatıra kalsın diye. Şimdi böyle efendim. Evet, şu bardak. Su mu içeceksin? Elini çeker misin ağzından? Tamam, elini ağzından çek. Öyle yani arkadaşlar. Güzel bir vlog İnşallah sizleri bekliyor. Arkadaşlar biz çocuklu olarak Hasan, Şule ve biz uyandık. Ama içeride Feyza ve Cihan var. Onlar çocuksuz bir çift. Bahadır da bunu açtı. Uyandılar mı sizce?
Bence hayır.
Masayı da kuruyoruz. Şöyle böyle çok güzel şeyler hazırlamış. Böyle şimdi yemek yiyeceğiz birazdan. Nefes de ne oluyor diye burada bakıyor. Anneciğim ne oldu? Gel pijamalarını değiştireceğiz. Gel. <laughs> Şu e, tavan kısmına led döşenecekti. Bahadır'la Cihan da ev hediyesi olarak böyle salonu komple kaplayacak şekilde led aldılar. Şimdi onları döşüyorlar. Orası birazcık tozlu olduğu için led güzel yapışsın diye süpürgeyle çektiriyorlar. Biz de şöyle çocukları havuza sokacağız. Bu Amine Rüya'nın su havuzu. Hasan böyle şişirdi bunu, şimdi balkona çıkartacağız. Çocuklar birazcık yüzsün dedik. Bugün hava çok güzel. Umarım sesim duyuluyordur. Günümüz böyle devam ediyor şu an. Son havuz çıkarması. Oyna bakayım anneciğim. Nereden geliyor müzik? Aç teyzesi. Oynayacaktı kızım tam.
Aa, açıyorum hemen. Açamadım.
Ay, bir daha yap bir tane. Bir daha yap.
Hemen açıyorum.
Lütfen Feyza teyzesi ya.
Hemen açıyorum. Bir saniye bekle bebeğim.
Açamadın bir türlü yahu.
Bekliyor musun? Açayım mı? Telefon da.
Şimdi bugün pek bir çekim yapmadık ama şöyle günün menüsünü uzun düşünceler sonucunda karar verdik. Şöyle hepimizin canının pilav tavuk çektiğini düşündüğümüz için şöyle nohutlu pilav, üzerine de tavuk haşlama yaptı kızlar. Ben yardım edemedim nefesin uyku saatiydi diye. İçeriye de gideyim dur. <clears throat> Şöyle size soframızı göstereceğim. Burada böyle değişik, e, şöyle mısır nişastalı değil mi bu? Böyle mısır nişastalı çıtır çıtır bir e, patates yapmışlar fırında. Orta böyle turşularımız var. Pancar yoğurtlaması var. Salatamız var. Pilav, tavuk, böyle en sevdiğimiz menüyü yaptık. Birazdan yemek yiyeceğiz. Kızlar da uyandılar. Onlar da bakın şurada televizyon izliyor. Tiplere bakın Allah aşkına. Şöyle, oh muhteşem. Dünyanın en güzel menüsü olabilir. Öyle olmasa mevlütlerde dağıtmazdık zaten diye düşünüyorum. Çok hoş. Biz şimdi çarka geldik arkadaşlar. Yemeğimizi falan yedik. Zaten o kısımları çekmiştim. Ee, Şuleler bu arada Sakarya'ya taşındı Hasan'ın işi dolayısıyla. Ben de Sakarya'yı bilen biri olarak asla çok bilmiyorum ama.
Sakarya'nın muhtarı.
Şule, Şulelerle böyle çarka geldik.
Ver ben süreyim sen.
Çark Caddesi'ne geldik. Böyle geziniyoruz. Tabii alışveriş olarak tek yaptığımız şey çocuklara bir şeyler almak oluyor yine. E,
Çok sakıncalı bir yere gidiyoruz.
neden?
Tam nerede şu?
Bir tane bir şey alırız aslında.
Nefesin kendine has dans.
Hopla! Hoppa! Gel buraya gireceğiz. Nefes tabii ki bebek arabasında oturmuyor. Gel. Ben de seviyorum böyle etrafı keşfetmesini zaten.
Yani çok heyecanlıyım.
O yüzden sıkıntı yok. Biz şimdi dondurma almaya geldik. Çarka geldiğimizde hep buradan alıyoruz. Açıkçası çok böyle wow değil ama buradan alıyoruz yani sırf <laughs> mekanın tipi güzel diye ama yine de kötü de değil yani. Normal bir dondurma öyle söyleyeyim. Kızlara böyle kırmızı aldık. Kırmızı renk istiyorlarmış. Ahududulu aldık. Böyle birbirlerine bakarak yiyorlar. Aldın mı bir tane? Ben Bodrum mandalina ve ananas mangolu karışık istedim. Böyle e, oldu. Şu sarısı ananas mango karışıkmış. Üstteki de Bodrum mandalinaymış. Böyle. Burada bayağı bir çeşit var.
Ben orayı yalamadım yani burayı yaladım.
Bahadır'la şey konuştuk. Bizim mahallede ufak bir yer var. Her türlü orası daha güzel diye konuştuk.
Ya yok, burası da güzel ama güzel alıştık diye mi bilmiyorum ama hem daha ucuz. üç, üç lira.
Bana bir el sallar mısınız? <laughs> Cihan niye öyle bir el sallayacağım? Böyle bir değişik. <laughs> İsteksizsin sanki.
Böyle geziyoruz arkadaşlar. Ha bu arada Hasan, Cihan ve Bahadır üniversite ev arkadaşı. Gelişim Üniversitesi'nden.
Biz Hasan'la liseden de
Hasan'la liseden beri, Cihan sonra Gedik'ten.
Cihan'la da aslında aynı liseydik ama farklı bölüm olduk, olduğumuz için tanışmıyorduk.
Ha. Sonra işte Gedik'teydi üçü de. Ben de Gedik'teydim. Sonra onlar gelişime geçti üçü birlikte. Ee, mekatronik mühendisi aynı bölüme geçtiler. Ee, aynı evde yaşadılar Avcılar'da. Öyle. Feyza da şeyden.
Dedik.
Feyza da Gedik'ten.
Dış ticaret değil mi sen?
Ben de gelişimden.
Biz de Feyza'yla Cihan'la Bahadır sayesinde tanıştık.
Şey, Şule de gelişim.
Şule de Bahadır'ın ikinci üniversitesi gelişimden. Oha. Resmen evet. iki üniversite şu an full. Öyle yani. Yani ne kadar anlayışlı arkadaşlarımız var. Bebekleri aldılar böyle. Dediler ki siz el ele yürüyün. Biz de el ele kocişkolarla böyle. Şuleler orada, biz burada. Yürüyoruz. Kocam özlemiş misin bebek arabasız böyle gezmeyi? Ama gerçekten uzun zamandır böyle gezmiyor.
Yani iki, iki yıldır ilk defa böyle beş dakika ayrı kaldık çocuğumuzdan.
Aynen.
Kapat.
Ne oldu be?
Ne oldu?
Bir şey kaçırdık. Ne oldu?
Demin gibi de açsana yoksa tam böyle düğünlerde kocaman yerler ya dondurmayı ağzına
<laughs>
Seda beni nasıl çekti?
Koyacağım oraları gözüktüysen. Gözüktü mü acaba?
Yok yok görünmedi.
Şimdi geziyoruz. Birazdan geçeriz eve doğru.
İnşallah bir de arabada uyursa var ya.
Uyumaz. on beş dakikalık yol imkansız. Bir de ilacını içmedi.
Ama beni çok yordu. Bugün çok yordu.
İlacını içmedi.
İlacını şimdi içiyoruz arabada. Yanında değil değil mi? Orada zıplayamıyor abi.
Tüm Çark Caddesi'nde koşmamış gibi
Üstünde ya, evet. Zıpla.
eve geldiler. Zıpla bak bak.
Bacaklarını katla Rüya, bacaklarını katla. Katla bacaklarını.
Artık zıplamaya mecali kalmadı. Bir saattir zıplıyor Nefes.
Kime koyacaksın?
Saçı başa bak Allah aşkına. Kızlar uyusanız mı ya? İkisi de zıplıyor.
Dizlerini kır, dizlerini, dizlerini kır Rüya, dizlerini kır.
Nefes zıplamaya mecalin kalmadı annem. Çok yorul.
Şeyde koşturdular ya, arabaya kadar koştular ya, nefes böyle.
Arabaya bindi ya böyle.
Aynen öyle.
Bak bak geldi burada.
Oha, öyle olmaz.
Allah Allah, Hasan hoşlanmadı Rüya. Ay ay.
O Nefes gel, senin tişörtünü çıkaralım. Dur. Çıkar babacığım.
Hadi zıpla Rüya. Hadi burada
Şunu da çıkar, daha rahat hareket edersin. Şu sıkmıştır, dur.
Dur oğlum, çocuk zıplayacak, zıplayamadı çocuk. <laughs>
Kalk ayağa babacığım.
Bizim zıplama seansımız vardı.
Kalk ayağa, kalk. Tut çocuğu, tut sen.
Hadi şimdi zıpla.
Zıp zıp zıp.
Sen ben de ben de. Zıpla.
Seni de Bahadır zıplasın. Bahadır sen
Hasan'ın kollarında güç kalmadı.
Gel. Zıpla zıpla. Heh, heh.
gel.
Bacaklarını kır ya.
Sen de böyle şey gibi, kalem gibi tutuyor bacaklarını.
<laughs> Sopa gibi bu.
Kızım bacaklarını kırsana yavrum.
Nefes taktik biliyor. Amir ya da öğrenemedi onu. Nefes kendini attırıyor.
Nefesin hoppalası vardı ya, oradan alışık.
Zıpla hadi. Zıpla bakayım. Heh.
Heh, işte öyle.
Evet evet evet.
Zıpla.
Evet evet Rüya öyle.
Aferin. Zıpla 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 zıpla. Zıpla.
Zıpladı zıp.
Ha?
Ay. Herkese sabahtan merhaba arkadaşlar. Bugün günlerden pazar sabahı, sanırım ayın on sekizi değil mi şöyle bugün?
Evet.
Ee, böyle biz bu borcama şu sarımsakları böyle koyduk. Fırına attık. Sarımsaklar bir güzel piştiler. Borcam hazır sıcakken tereyağını da koyduk. Böyle borcamın sıcaklığıyla şu anda tereyağlar eriyor. Da şöyle ezeyim ben. Şurada da yeşilliklerimiz var. Sarımsaklı ekmek yapacağız. Bu yeşilliklerin içinde de maydanoz ve taze soğan var. Başka bir şey koydunuz mu şöyle? Böyle. Öyle tek tek mi çıkartacağım?
Şöyle sıkınca çıkmıyor mu?
Ha, niye soydun?
Ki ne bileyim. Ay ama sıkamıyorum ki, çok acıyor.
Sıkamıyor mu?
Acı, yanıyor.
Acıyor.
Yanıyor.
Böyle sarımsaklı ekmek yapacağız. E, bir de bu karışıma rendelenmiş kaşar gelecek. E, Bahadır'ın marketten gelmesini bekleyeceğiz o yüzden. Onlar markete gittiler Hasan'la birlikte. Böyle şurada da e, peynirli sigara börekleri var. Kahvaltı hazırlıyoruz. Tabii ki yine bebeksiz çiftler <laughs> uyuyor. Biz de yaklaşık bir iki saattir falan uyanığız. <laughs> Öyle yani. Kahvaltıda görüşürüz. Arkadaşlar bizim soframız böyle. Maşallah bayağı bir şey var. Kuyumak, şurada sarımsaklı pastırmalı ekmekler, sigara börekleri böyle. Şimdi kahvaltımızı yapacağız, pazar kahvaltımızı. Şimdi arkadaşlar biz İstanbul'a geldik. E, o arada babamlar da İstanbul'a geldiği için hemen nefesi görmek istediler. Bize geldiler. Düğündelerdi kayınvalidemlerle birlikte. Hep birlikte geldiler. Ben de hemen çay koydum. Evde olmadığımız için böyle bir şeyler hazırlayamadım ama böyle kahvaltılık hazırladık.
Eğil de getir, eğil de.
Köyden de böyle annem meyveler getirmiş. Bahadır'a hemen börek aldırdım. Domates falan yoktu. Onları aldırdım. Patates kızarttım. Çay demledim. Derken zaten yabancı değiller. Böyle uz uzun süreden sonra hep birlikte, ilk defa hep birlikteyiz.
Sofraya oturabilirmiş.
Evet. Aynen öyle. O da şımarıyor. Evet. Evet arkadaşlar. Anca oturdum. Böyle bir kamerayı açayım dedim. Çünkü böyle <laughs> hızlı hızlı geçiyor her şey bu vlogta. Çünkü işte Sakarya'ya gittik. Hasan ve Şule'nin evine Feyzalarla birlikte. Güzel bir hafta sonu geçirdik. Tabii ki anın keyfine varmak için her şeyi çekemedim. Yani biz ee, iki gece kaldık. kırk sekiz saat birlikteydik. Ama bunun bir on dakikasını falan gördüğünüz gibi videoya çektim. Geri kalan zamanlarda böyle anın tadına varmak istedik.
Ee, sonra muhabbet, sohbet, işte çocuklarla ilgilenme derken böyle bir vlog oldu. Ama bize de anı kalsın istediğim için çekmiş bulundum. Şimdi biz bugün İstanbul'a geldik. Öğlen saat bir buçuk gibi çıktık. Nefes uyusun arabada diye. Yani üç, üç buçuk gibi evdeydik Allah'ın izniyle. Ve Nefes de tam geldik, uyandı. Çünkü arabada uyursa araba durduğu an uyanıyor. Nefes'in öyle bir şeyi var. Tam geldik, uyandı. Ona yeterdi zaten o uyku. Ee, sonra annemler de Karasu'dan gelmişti. Ee, arkadaşlarının düğünü vardı. Aynı zamanda Mehmet babamın da arkadaşı oluyor kendisi. Mehmet babamlarla birlikte annemler düğündelerdi. Sonrasında düğünden çıkınca bize gelmişler Nefes sevmek için. O ara ben işte hemen çay koydum. Tabii ki biz e, yoldan geldiğimiz için böyle bir hazırlığım yoktu yemek falan. Zaten yabancı değiller yani annelerimiz babalarımız. Geleceklerini bilmiyordum. Hemen bir çay koydum. Hemen Bahadır'a dedim sen git bir börek al. Ben hemen patates kızarttım, domates doğradım derken böyle keyifli bir yemek yedik. Çay içtik. Ee, akşam kahvaltısı gibi oldu yani. Annemler de böyle bir sürü meyveler falan getirmişler. Erzurum'dan tulum peyniri almışlar. İşte onları falan yedik. Sonrasında onlar gittiler. Annem ve babam e, burada bir e, büyük bir market var. Oraya gideceklerdi. Nefesi de götürelim dediler. Nefesi de alıp gittiler. Şu an oradalar. Ben de anca mutfağı toparladım. Birkaç işim vardı. Onları hallettim. Oturdum. Onlar da şimdi marketten çıkıyorlarmış. Bir on dakika böyle soluklanacağım. Onlar gelene kadar.
Nefes. Nefes.